Şöyle.
Bir dakika dur.
Hayatımı umuyorum.
Vallahi gel la.
Yoğurda çeksinler seni YouTube'a. Hamur yoğurdu çeksinler seni.
Ben yapamam ki.
Esam diyorum.
Vallahi.
Bak öyle bulaşacak değil mi korkuyorsun yoksa?
Getir bir.
Değil mi?
Bulabilirler mi?
Bir anneme ver, annem yoğursun. Ver.
Sen şimdi suyu döksen şimdi çok yapan yine var.
He, ver sen bana.
Şimdi yapan yine var.
Kim la?
Geçen bir yapmışsın ya. Gittiğimizde
Bir. Yeter hızlı. Zaten güneş iniyor, akşam güneş.
Ne inecek yavrum da?
Ana öyle öyle gelir. Vallahi öyle.
Ne yapacak? Geri dersen gelir.
Yana gidelim
O biz yemeğimizi yene kadar uğraşacak.
He. Gün çok değil. Hiç saat.
Açtım.
He, çekiyorum 2 saattir.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Yeter.
Şu an ne diyelim?
Uçan kal.
Uçan gaz.
Şu an bizi durdurmadı arkadaşlar.
Son günlerini yaşıyor. Şöyle
Son günleri yaş yok diyor. Gideceğim şimdi. Misafirimiz Şerle Dere'ye bir daha gidelim diyor. Biz de burayı seviyoruz. Bize yakın olsa her gün gelirdik de. Aslında güzel yer.
He.
Tam mangallık yer.
He, biz gelemeyiz.
Şöyle bir baksan her taraf dolu yine. Bugün günlerden cuma olduğuna dair herkese de hayırlı cumalar.
Ne?
Cumanız da mübarek olsun.
Bundan sen mi aldın?
Ben eti doğranacak.
İnek mi keseceğiz?
Eti doğramadan aldım ben de. O da doğratmışsın sağ ol.
Bunda acı biber var mıydı?
Şu deli acı baba.
Ne olmuş diyor?
Acı olmasa da olur. Acı olmasa da olmaz.
Abdi karısını diyor, Abdi diyor karısını kesmeye uğraştı diyor. Sonra karısı Abdi kesti diyor, bırakıyor <laughs> kemasını.
Yine ne diyecek?
Var balık tutacak. Balık tutacak.
Ya burada ekmeğini, bu ekmeğini börek de deriz.
Esam diyorsun. <laughs> Eve götürürüm be. Ana.
Evde olan onu getirmiş arkadaşlar. Daha acı da duruyor.
Bunu çoğuna düştü ya.
Ee,
İşte babama bir tane. Babam da işte.
Sert olmadı mı ana?
Yapıyorlar. Bak şu hemen.
Bugün mangal yakmıyor arkadaşlar. Taş tava yapacağım.
Hasan şunu açtın mı?
Şişi yok, şifresi müfresi yok. İnterneti kapalı herhalde. Malzemeyi annem doğrayıyordu. Annem hamura geçti.
Kim aç öyle internet?
Diyor.
İyi.
Bana biber işi aslında. Üstünde şey var ya.
Değil mi?
Aç aç tamam.
Kapattın mı?
Onunla alakası yok.
Al.
O evin bir üstüne bağlanıyor bence.
Ağaçlar da hazırlandı. Ne? Ha.
Hanife.
Ne var?
Şeker.
Ha.
Buraya da tut kuzum. Buraya da tut kuzum.
Hani geçenki hamurda çok oldu. Geçen
Evde mi? Bir börek olur işte. İki börek.
bir tane börek yiyormuş.
Börek de diyor mu?
Ben macunu doğrayıp hemen kaçalım. Ola tüpü de getirmiş. Neyse. Her şey bu. Hala tüp bitse diyor. Tüp biterse iki taş korup. Hacı üstüne korup daha tahta dolu. Tahta kullanmıyor.
Evim harabe oldu, kız nedim? Halım perişan oldu, ben nedim? Ben o yarı sevmeyle cananım, maralım.
Çakmağınızı verin uşaklar.
Keder düşmanım oldu, ben nedim, yar nedim?
Ne ara aldın kız o çakmağı?
Keder düşmanım oldu, ben nedim?
Yakma la baba.
Çaresizim çaresiz
He?
Hemen yakma diyorum.
nedim?
Niye?
Dursun biraz yemeğimizi yemesen yak.
Derde düştüm dermansız ben nedim?
Çabuk kaynayın mı?
Ben o yarı sevmeyle cananım maranım.
Acıyor onda sonra da.
Antep düşmanım oldu, ben nedim, yar nedim?
Soğan yeter mi baba?
Yeter. Çoğunluğuna karışın yeter.
Karısı ağzını kapattım. Götür. Sanki kötü değil.
İyi. Bardak olmuş, şu hele daran soğukluğuna bir seyret buz gibi.
Bardak.
Videomuzun devamında görüşürüz arkadaşlar.
Bunu sana kamera diyor.
Ama soğanı
Babamız yapıyor seyirciler, Metin istedi.
eti pişti. Soğanı döküyor arkadaşlar.
Ha? Durnan konuşuyor arkadaşlar.
Evet.
Nasıl ince ince doğramışlar hepsini. Bir de daha bir var. Ağzıma açtı. Hatta kızımızda şöyle şey bulduk.
Balıkları da pişiriyorlar arkadaşlar.
Çekince bu. İçeriye devam.
Babam yemek pişiriyor, biz de çeyirde kilitliyor seyirciler.
Çayımız da orada kaynamak üzere.
Bunlar
Kaynıyor zaten.
Kaynadın yavrum.
Kaynar mı? Demleyelim.
Demlersen ölür ince acır.
doğru.
Altına ateşi. Bugün biraz daha gez geldik. Herkese var mı? Daha yeni gelenler de çok.
Annemi babamı aldık kaçtık.
Vallahi. Bunu oturmaya geliyor dellediğinde. Boğaz var. Evet.
Ama videomuzun devamında görüşelim. Yemeğimiz pişmek üzere.
He.
Sucuğumuzu da yuttuk.
He.
Sucuğu yedik he. Yemek pişmeden sucuğu yedik.
Az bir şey getirdik. Zaten onu da hemen ekmek arası gibi kapıştık.
Az da değil canım, dört kanadı da.
Yo, aşırı çok getirmedik yemek var diye.
He.
Annem bir paket de alıyordu, aldırmadım yeter diye.
He, çok değil.
Tadımlık yedik öyle. Babam iyi pişmedi diye gibi sevmedi. Biz yedik vallahi.
Dur bakalım, onda soğan kokar önce. Sen dur.
Nerede koyarız?
Şunu gelmiş, şunu silelim, şunu bir bakalım.
Yap yap ona doğradı.
Şu çakıda şöyle kağıdı bile.
Kağıt kağıt ver diyor.
Tamam.
Şu onun içinde şey ettik ya. Soğan kuzu kuzu.
Sana da o çekaba pişireceğim.
Ya soğan koksa ne olur ki Allah'ını seversen. Soğan koksa ne olur?
Dur canım, bu iyi böyle.
Ana.
Heh. Büyük cihaz buna yedim iyi yerim.
Allah Allah.
Bebeklere bak Efe, bebeklere bak Efe. Çocuğa bakması bu devirde mesele.
Karpuzlar çürümüş ya. Bari bak hala. Kendine geçmiş karpuz.
Vallahi.
İyiyse yedik, iyi değilse atarız, ne edelim?
Evet.
Ben tadına bir bakın başta.
Dur oğlum. Vermedin mi?
Sen mi lan?
Bizimki hiç iyi değilmiş ya.
Yalan söylüyor.
Hiç tadı yok bizimkinin. Yine de israf olmasın da yedik de. Şurayı görme.
Öyle orasını doğrama doğrama. İyi illerini doğra.
Evet.
Şu böğrünü hiç doğrama anne.
Şurayı görün.
İdare eder.
İdare eder.
Pek mi büyük aldım ki?
Bana bu da istiyor. Bana au diyor.
Bana da vereyim diyor Ömer Yüksel'e.
İsterse tutuk mu?
Pişmedi ki daha.
Sapır ki, sapık Efe.
İşte o yeter. Niye tutuk bunu?
Yok istemiyor.
Sapık Efe.
Allah Allah.
Sapık Efe.
Ha? Hı, tadı yok, tadı yok.
Çürümüşmüş. Nasıl?
Vallahi yok tadı.
Doğramayayım mı?
İdare eder.
Doğru ortasına ya.
Ortasında orayı.
<laughs> Şuna bak hele. <laughs> Elimi de sıktırıyor.
Aman lan.
Bugün aldığım karpuz bir iyiydi, adam kendi kesmiş ya, biliyorum onlar karpuzun iyisini.
Biliyorlar Yüksel.
Vallahi yedim ben.
Karpuz alırken nerede kafasına şişi var ya, dürümü. O ince olur.
Anne sadece o göbeğe doğra. Şura var ya.
Burada mı dursun?
Değil mi? Kalın oldu mu iyi değil.
He dursun dursun. Yeter ya doğrama. Onun altı zedelenmiş, altında şey var. Şu göbeğe doğradım ben anca yersin zaten.
Anca yirik değil.
He.
Abi. Yani
Tam bu ne derler buna göbeğine?
Doğru yemek orada bir bakın bana.
<laughs> Çektim Leyla sen öyle ısırırken.
Adına pişmişse pişmezse. Pişse indirelim.
Hı?
Leyla ağzına bir attı, çektim diyorum.
Hava nasıl burcu burcu koktu ya kızım.
<laughs>
Hı?
Nerede?
Burcu burcu koktu. İyi beni diyor.
İyi de ne diyor?
Her zaman mangal yok. Bugün de değişiklik olsun dedik. Ekmek arası. Saç tava.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olmuş mu?
Olmuş.
Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Bismillahirrahmanirrahim.
Babam pek sever onu.
Hamza Bey maşallah balıktan vurdu. Saç tavadan çıktı. Bir de diline de takmış son günlerimi yaşayayım diye.
İyi oldu.
O zaman
Öyle deyince iyi değil canım, öyle değil mi?
Aa, bunu yiyecek zehir olmuş.
Kim yiyecekmiş kız bunu? Oğlum şu çocuk nasıl yiyecek lan?
Nesli ama biberinizi açıyor.
o da sucuk yedi.
Ben şunu oyna koy.
Yapacak bir şey yok. Bahçenin biberini doğradık vallahi.
O gidi o gidi. Yüksel Efe gidi vallahi.
Çok sucuk yedi vallahi.
O zaman tuzu kıt.
Lütfiye bir çok yedi de siz yediniz.
Tuzu kıt.
Tuzu kolay üstüne atarız.
Oradan attı.
Şöyle yemeğimiz hazır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk soğumu babam attı. Leyla öyle çek ikisini de. Ha, ablan gitti o yanına.
Güzel olmuş.
Neye baktın ki? Kaşığa mı?
Yo, kaşık getirmeyi unuttuk ki. Kaşığına da ne yiyecek? Soğumla yenecek.
Ne? Kaynıyor kız da açacak bilmem ama.
Lokur lokur. Daha kaynayışına baksana. Aşağısı yakınlaştır Leyla.
İyi, sıcak da değil.
Sacı da nasıl güzel almışsın ya. Nasıl sevdim ha sacımı da ha.
Şimdi güzel. Ha.
Bismillah.
Olmuş mu? Havamın ellerine sağlık. Bunu da döktürmüş her zamanki gibi. Gerçekten havanın damak tadı güzel, el lezzeti.
Bana çekmiş.
Sen bir türlü yaptı yedirmedin ki kalan bana pırasalı yemek yapacaktın. Geçen sene söz verdin.
Biraz olmadı ki daha ya.
İyi olmadı mı daha pırasa hırtlağına da dolu.
Burası kışta yemeği. Benim.
O zaman videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.
Hı? Ha.
Şöyle Hasanların eteklerinde akşam akşam karnımızı doyurduk. Bayağı da bir üvezler de geldi. Vallahi uçuşlarına var ya.
Ne uçuyor?
Üvezler geldi.
Ha esnaftı.
Vallahi burada huzur var arkadaşlar. Tatlı tatlı karnımızı doyurduk.
Ya çatladık da.
Şimdi de çayımızı içecek. Efe de orada babasının elinden tuttu geziyor.
Bir daha soluk alıyor.
Ondan sonra biraz sonra evimize yavaş yavaş giderik.
İyi tatlı olmuş. O yağı kattı güzel. Daha da inek yağsına pişirelim.
Yok inek yağısı kokar.
Hadi ben bayağı kohardın ya.
Hı?
Annenle de ne kaçacak?
Şöyle.
Ne diyeyim?
Herkes burada ailesini almış vallahi.
Daha mı yiyor mu ya?
Herkes keyif yapıyor.
Bir daha yiyorum. Bir daha yiyorum diyor.
Çevrildi mı yiyor?
Vallahi pek tatlı olmuş. Bir daha yiyeceğim.
Ana.
Babam da çok güzel yapmış. Ellerine sağlık.
Kilo alın oğlum bak.
Almam ama.
Nasıl yağsını batırmış ne etmiş hani?
Anneannem güzel.
Ha.
Oo.
Annem doydum dedi de dayanamadı. Sen çekmeyeyim korkma.
Beni çektin anne.
Görünmüyor. Sen çekerim ya.
Annem gitmeden bir daha yiyelim diyor. Hoşuna gitti bu.
Çaydan mı içecek ya?
Çayımız hazır.
Demledik ya.
Aha güzeller de geldi.
Ona yeriniz var mı? Çok merak ediyorum esasdan.
O zaman bizlere afiyet olsun. Gerçekten mangaldan daha güzel olmuş bu yemek.
Hepsi çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Mangalda çok aşırı et getiriyor. İsraf oluyor hepsi.
Et getiriyorsun, sucuk getiriyorsun, kanat getiriyorsun.
Şöyle bak. Az bir şey kaldı.
Birinden yiyorsun, kalan israf oluyor.
Gerçekten de öyle. O zaman bizlere afiyet olsun. Videomuzun devamında görüşelim. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi de Leylüş'üm çaylarımızı katıyor. Hı.
Çayımızı içelim, tavuklarımızı köpekler yemeden.
Ondan sonra kaçalım yavaş yavaş.
Camını indir, camını biraz.
Şekerini de koymuştuk ya.
Hepsini indirme de az indir. Niye öyle?
Yarım indir diyor üvez girmesin diye. Hamza uyanık. Efe üvezler yemesin diye. Arabanın içine koydu. Araba da hemen karşımızda. Sabahtan beri anneme gülerik vallahi. Daha hep yiyesim var diyor.
Çay bana ver bakayım.
Pek tatlı gitti bu yemek ya. Her zaman yiyorduk ya çiğ diyorduk ya pişkin diyorduk.
Mangal tam istediğimiz gibi olmuyor ki.
Mangalda güzel olmuş, elinize sağlık.
Kasap da eti güzel doğramış ama şöyle.
Güzel et vermişler.
Hey, tam doğramış vallahi.
Şey hırt sert etten değilmiş.
Eline sağlık.
Et güzelmiş.
Bunun başka var mı?
Bana normal bardağı kat da baban ha varmış.
Babana da geliyor.
Ha.
Şu büyükleri kat.
Tamam anne.
Ablan içmiyor mu? İyi tamam.
Alırım ben.
Nereye o da çöp kızım. Şu pırasa şişesini at.
Değil.
Çöp mü? Şu dışarıda da var. İçinde dursun dursun dursun.
Yok canım, burası ben.
Dursun. He he onu da at. Karpuz şişesini.
Ha, onu da değil.
Çaylarımıza şöyle güzelce tavşan kanı olmuş.
Suyun tadı yok zaten.
Oo çay da.
Yıkadınız değil mi sacı?
Yok sildiler Rukiye.
Evde yıkayacak. Laylımı kağıdına sildik.
Peçetenin içine koyduk herhalde.
He he.
Koymadın.
Koydum koydum ya.
Hey. Ha.
Yağlı diyelim şişmesin diye.
Tavuklar
Otur da çayını içelim gidelim hadi.
Yıkatmadı gel.
Anlamadım.
Üvezler dolmadan kaçalım içelim de
Tavuklarımızı
Nereye
diyorlar.
köpeklerden de.
gideceğim ya?
Otur da yatacak yatak yorgan getirmedik.
İşte kaç tane yorgan yastık var.
Unuttun mu la?
Bana kalsana ben şu kilime sarılı yatarım.
Tavuklarımız tıkılacak.
Daha erken canım. Varımız tıkalım.
Nasıl tatlı olmuş? Buna şeker attığını bilir.
<laughs>
Ben ne yaptım?
Ben de diyorum nasıl tatlı çay olmuş diyor. Şeker atmış bir de ben attım dört şeker oldu ondan.
Annem çayı sever.
Ağzım yandı. Üyedim de.
Şu kimin işi?
Tanıma yok biz onu.
Tanıyor mu?
Helva dereli yer.
Değil mi? Hello değil misin kızım sen? Oturmaz mısın?
Belki
O sarı torbayı ver Hamza'yı.
Çay içelim.
Kırmızı torbayı ver.
Yapacağım.
Şunları içine koyalım. Çitlemediklerimizi, şitlediklerimizi. Yavaş yavaş toparlanalım.
Ana ana. Efe'ye bakın da ben göremiyorum buradan ha.
İşte arabanın içine.
Emre.
Şundan mı içine koyayım şöyle?
Koy. Ekmeği de boşaldık. O yemeği götür de sen ye.
Yok yok.
Vallahi bak.
Ben yedim kana vallahi yemedim.
Ana.
Sen daha yatağına acıkın.
O da vallahi anneanneye bir daha yiyin.
Ya ye anam sen ne sen ye. Ana.
Ha sen ha o.
Siz yiyin vallahi.
Parayı suna da çekilmişler abi.
Ne?
Geçmişlerinizin ağzında bu.
Su taşı o oturan çocuk mu adam onun yanında, hani tam onun yanındaydı biliyor musun?
Uçakta önce
Ne?
Gelip geldiğimizde.
Önceden misiniz? Ne mi Leyli?
ne?
Aşı içecek mi?
Yok.
Çay içiyor hani.
Ye çay içelim.
Ne anneanne?
Uçakta önde misiniz?
Uçakta bilmiyor ki nerede olduğunu. Oraya varmayınca belli olmaz koltuğun.
He.
Pasaportu verdin ya.
Orada yazar. Hangi koltuğa oturacağını, nereye oturacağını.
Varıyor hastası şey diyor ki.
Aradınız Serpil'i söylediniz mi?
Açmadı aradım da.
Alalım mı orada?
<laughs> Kalmaz inşallah. Ararız da bir daha arayayım. O zaman kapanışımızı yapalım.
Anlamadım.
Kapanışımızı yap.
Kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Helva Deresi'nden Maraş'tayız.
Gönder Hasan Dağı'na diyor.
O yönü çektim.
Dönmüşler çektin mi?
Lambalar yandı Hasan Dağı'nın lambaları yandı evlerin.
Lambalar yandı. Üyezler çıktı.
Tatlı tatlı çayımızı içiyor. Yemeğimizi yedik.
Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Icık Dağı'nda gelseniz çok güzel olurmuşmuş.
Allah'a emanet olun.
He?
Azıcık da akşam oldu diye işitmezdik. Ha bunlar
Yok lan
Babam
ateş yok.
vallahi
yoruldum yatıyorum dedi. O da uykusuzdu, o da yattı. Biraz uykularını aldılar. Tam zamanında oldu.
Arkadaşlar ben şimdi benim iş yarım kaldı.
Onu da yarın yapacaklar.
Şeye gidelim dedi. Helvaderi'ye. Ben senin işi akşama görürüm dedi. Buradan varınca çalışacak arkadaş.
Ha.
Yine sabahına uç bana ağrırken kalkarım.
Yok gelir gelir vallahi gelir.
bak bak ne kadar cesaretli adam var. Niye sana kalıyor?
Sabahına öğlenden
O yapar.
Buradan varınca dermanlara gideceğim.
önce yatırmamız lazım. Şey İsmail.
Dermana sözü
Derman bekliyor bizi çaya.
Öğlene kadar çalışıyoruz biliyor musun? Öğleden sonra çalışmıyorlar.
Hı.
Şimdi mi kıracaksın orayı?
Oynayın.
kırdı kırdı.
Yok ya alt toprak attı, su almış.
Yok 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 şimdi açacağım ziri. Ne yapacağım?
Kureyle bir diyecek. Kolay.
Ne böyle?
Kureni açacakmış.
Pamuk gibi olmuş anne.
Ya da öte yandan kolay, bu yandan kolay. Suyun içinde kalmış böyle. Kurenin aslan açır oraya.
Yine ben şeyimi ilkini alayım da.
Değil mi?
O şey değil, sert değil diyor yani.
Hilti hilti kolay açıyor ya.
Anne.
Bir iş yok ya.
Bir dakikada oldu diyor.
Hacı şeyin dibinde var o evin girişinde var. Orada şöyle birleştirme yerleri orada görünüyor da onun dibi açılıyor.
Tamam işte diyorum ya lan.
Dönüşüm kapanışımızı sen yap hadi ciğerim.
Böyle bir kova var lan. Eline şöyle şey gel.
Onun ne zaman yapacağım biliyor musun? O şeyi gelince bana kesecek orada.
Çıngılma.
Patlarsa matlarsa orayı dolar. Ben onun şunda da işitmedim. İlkinde yoksa orayı ben açardım.
Anne işte bunların kapatmıyor görünüyor kapat gel.
Allah'ın muhtarımızdan hipi istedim.
Ha bana mı diyordun? Ben
He.
Aram şöyle
öyle işte diyorum.
<laughs> Sana diyorum
benim araya aldı.
Öyle bekleme diye rahmet çitli diyeceğim.
Leylüş'üm kapat. <laughs> Sen Leylüş'ümsün.
Hadi hayırlı akşamlar olsun seyircilerim. Kalın sağlığına.
Sen büyük Leylüş'ümsün, o küçük Leylüş'üm.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Haydi.
Bugün bir günü daha atlattık bana, bugün bir gün daha gittik.
Her gün atlatıyor vallahi. Önümlerimiz bitiyor.
Ben burayı şöyle kazdım şöyle. Vallahi bak girmiyor.